Geleneksel ikincisini düzenlediğimiz İBO FEST 2012 iftar programına hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Programımızda iftarımızı yaptık, tatlılarımızı yedik, çayımızı içtik. Çekilişsiz olmaz dedik. Çekiliş yapalım dedik. Çikolatalar vereceğiz hepinize. Gönlünüzden ne koparsa birkaç bir şeyler açacaksınız artık çikolatalara karşı.
Bir maliyeti olmalı bu işin.
Çekiliş de yapacağız. İşte bu para vereceğimiz miktar nereye gider diye merak edenler varsa bir hayır bağışlayacağız bunu, biz bunu kendimiz düzenleyen arkadaşlar olarak. Sıradan verelim biz hediyelerimizi. Evet, Hüseyin abiden başlayalım.
Nasıl çikolata? Adi mi?
Çikolata adi değil.
Faruk abiden mi aldın?
Sayılır. <laughs> Samet, evet. Şöyle başlayalım.
Abi kredi kartı geçiyor mu?
Post makinesi vardır.
Evet.
Post makinesi senin orada kalmış.
İbrahim abi.
Alalım abi.
Şöyle
Ama bunu şimdi adam markalı bir şey kesseydi.
markalı canım.
Ülker, Ülker.
Ülker'in malı.
Ülker mi yazıyor? Ula. Bunu yanlış yapmışız işte bak.
Bitmez.
Tamam. O benim yerime de at.
Var mı?
Tamam. Evet, şöyle İsmail abi. Özellikle
Benim üzerimde yok. Sen onlara da bana ver abi.
sana özel olarak da yapıyoruz.
Al emmi var al.
Şöyle çikolatanı al.
Al abi.
Sen ne verirsen ver. Ben onu kendim yerim.
Yalnız numaralar var çikolataların arkasında. O numaraları kaybetmeyelim.
Numaraları lazım bize.
Numaralar çekilişte lazım olacak.
Çöpünü atmıyoruz kesinlikle.
Çöpünü atmayalım.
Çöpünü atmıyoruz.
Şöyle. Evet.
Şunu al Murat.
Senin yağı yedik de ortada.
Evet.
İyiymiş abi.
Evet abi Muhammed'inkini de özellikle.
Reklam da var.
<laughs>
Senden bekliyoruz İslam'la. Dayısı da burada, babası da burada.
Evet Mehmet amca.
Şuraya bir bakayım hele. Çikolatalar yemek serbest mi?
Sen bak abi oraya.
Sadece numara mı okuyacağız ya?
Numara aklınızda kalsın. Numara aklınızda kalsın. Çikolatayı ne yaparsanız yapın.
Yani daha o kadar para giden yiyeceğim de çıkalım.
Numara nerede? Bu saatten sonra serbest.
Evet.
Ben olsam müzeye koyarım. Bir çikolata 10 lira, 20 liraysa
16 numara var.
Çerçevelettirir onu.
sen şark köşesine koy İbrahim abi.
Böyle alalım. Sıradan evet Şadi abi, Rasim hocam. Evet gençler.
Çikolata herkese göre var mı ya?
Evet abi götür. Bunlar şenlikler de geçti.
Bak
Bu çikolataların değeri 25 kuruş olur.
Al bir tane sana. Ha? Hediye çekiliş yapalım.
Boşuna demiyor.
İçinde mi çıkıyor?
Sakla diye.
Numaralar var ya. Evet.
Numara mı var?
Alın abi alın.
Numara var.
Ha, numara var ya burada.
Abdülsamet.
Getir Murat getir.
Bir şey konuştuk seninle.
Ben çay götür. Sen şu çaylar çay. Yok yok.
Ha, çayları
Bir içeriz.
Eyvallah abi.
tazeleyebiliriz İsmail.
Su iç bitsin abi, yok yok araya sıkı sorma.
Sanki
Ya.
Yok yok, çaycıya başka.
Abdül bir dakika sen de şey yapma.
Farklı, sen bardakları ver sallasınlar.
Gerek yok. Burak al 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 abi al.
Çayda sorun yok.
Al al sen de. İsmail al.
Alın abi, alın alın alın. Hepiniz alın birer numara.
Şöyle aşağıya da inelim. Az bir geçelim abi.
Evet.
Gençler.
Aldık beyler, aldık.
Tamam mı?
Dönlere kaymaya başladı.
Evet.
Ranta döndü.
Alırsanız
Çekilişimiz biraz sonra gerçekleşecek.
Evet arkadaşlar da ver Murat Bey.
Kesinlikle rakamı unutmuyoruz.
Abi noterden kimse var mı? Ne bizde?
Bir de üzerinde bizden var.
Var var burada.
Var var tamam.
Vekil.
Hamza. Seni geçmeyelim de.
Hocam
Ya çikolatayı
Gençlere ver yavrum ver.
gidiyorsunuz inşallah 10 gün
Ver.
alsan yetiyor, çikolatayı
sonra gideceksiniz
Çikolatayı alsan yetiyor
alsan.
Allah'ın izniyle.
gerisi.
Yedikten sonra
Ver ver ya ver.
Siz
görüşürüz.
Gençlere ver.
neredeydiniz?
Alın abi alın.
Ağrı. Merkez neredeydiniz?
Abi.
Al al al.
Doğu Beyazıt.
Doğu Beyazıt.
Al Recep.
Ver Murat'ım.
Şimdi tayin istiyorum Samsun.
Al abi. Hakan sen de al abi.
Var mı öyle abi?
Al emmi sen de al.
Benim çocukta bir rahatsızlık vardı, ondan dolayı
Ha.
Raporlu.
rapor.
Eyvallah abi. Tamam mı?
Olur herhalde ya.
Aldın mı? Kağıtları muhalefetin kabul edildi.
Numarayı unutma numarayı.
Sadece 70 30 bilmiyorum ben, bundan ne olacağı belli değil abi.
Ben de yemiyorum onu, elimin içinde saklıyor.
Benimki dursun şöyle bir kenarda da.
Bu ilki miydi Yunus?
İlk abi.
Öyle mi?
Ya bu kadar kapsamlı. Geçen sene yaptık ama geçen sene gençler arası yaptık.
İlk değil, ikincisi. Bak anons derken iki.
Polis İsmail abinin orada. Hani böyle bir şey yok.
Tamam da Yunus anons derken iki diyorsun. Şimdi ilk diyor, olmuyor öyle yani.
Çünkü gelecek sene daha değişik olacak. Bu daha farklı bir şey diyecek.
Faruk abi
Ya arada olanlara kaptır.
Yine 3 diyecek.
mesajı da bilmiyor şimdi Faruk abi. Mesaj nerede?
Mesajı da okuyacaksın az sonra da.
Mesajı okuyacağız abi şey olarak böyle tam detaylı mesajı oku Yakup.
Onu yazan okusun ki şey
Ben hemen
Heh.
yapmasın fazla.
Okuyayım la ben ha.
Yakup okusun. Ama düzgün okuyacağım böyle.
Yunus abim Bu işi Yakup
Yok, yazan okuyacak onu.
Noktaya kadar okuyun ki cümle kırık cümle oluyor.
Hoca. Ha bu bunu.
İyi anlaşılmıyor yani.
Evet. Yakup Hoca.
ver abi sen telefonu.
Yakup ver.
Dinleyin ha.
Olarak yapılacaktır. Menümüz çiğ köfte, mangal ızgara, köfte, tavuk, tavuk köfte, piyaz, salata, güveç, pilav, baklava, dondurma, köy ayranı ve özellikle Dumantepe köyünün ayranı.
O yavrum.
Kola, fanta, orijinal çölen suyu, 7 çeşit meyvemiz ve semaver çayı sınırsızdır. Biletler bulaşık yıkamalı 10 TL, yardım etmeli 15 TL, yan gelip yatmalı yani ceketi omuzda gel, ver 20 lirayı karışma. Fiyatlarımız bunlardır. Biletlerin en geç 13 Ağustos pazartesiye kadar temin edilmesi önemli rica olunur. Ayrıca araç servisimiz ücretsizdir. Biletler Yakup Durmuş, Murat Durmuş, Yunus Durmuş'tan bağda, bahçede, yolda, izde temin edilebilir. Not: ben beğenmedim diyene de balık ızgarada yapılır.
Kim yazdı bunu ya?
Teşekkür.
Biz
Vallahi
Allah.
Şöyle çekilişimizin ilk 10 hediyesini vereceğiz. Sürpriz hediyeler her zaman finale saklı, sona saklı.
Demek ki sonunda bir şeyler var.
Beyler bir yol verebiliyoruz mu?
Bunun derdi başka.
Abi çayları verin abi bir dakika. Çay işi bitsin bunu. Çayları verin. Abi size çayları elden ele de verseniz olur ya.
Aldım hadi.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Var numara var onda.
Biz ayarını verdik.
Ayarı verdik abi. Tamam. Sen karıştırma.
Ayarı verdik abi.
Tamam Murat. Çay işi bitti.
23 abi. 23'e ne var? Evet, 23 numaraya şöyle bir tane Muhsin ne çıkarsa artık hediyesini. Bunu amorti biletlerimiz.
Herkes hediyesini açacak mı?
Hediyesini
Açan açar, açmayan dileğine final hediyeleri mecburi.
açmayan açmaz. Ha, final hediyelerini herkes sırasıyla böyle sürpriz hediyeler. Onlar sırasıyla açacak herkes.
Öyle mi ya?
Artık ne çıkarsa bahtına.
Lan bu final hediyesi neymiş ya?
Muhsin bir aç da görelim.
Şöyle Muhsin bir açsın bakalım ne çıkıyor.
Adamlar bayağı hazırlıklı ya.
Alkışlayalım. Alkışlayarak.
Yaşa.
Hıyar mıyar çıkmasın.
Şöyle.
Çorap çorap.
Çorap çıkıyor.
Bayram
Bayram sabahı bir hediye.
Sen bunları ver.
Şöyle kaç numara Recep? 31 numaraya da Recep şöyle çeksin bir tane.
Bakalım bize ne çıkacak.
Belki altın çıkar.
Ulan altın çıkmadı.
Allah Allah.
Çıkabilir.
Ulan altın ne yırtıyorsun öyle?
Heyecanlanma lan, elim titriyor altın deyince.
Çorap o da çorap galiba ya. Herkes çorap koymuşlar. Çorap.
Hayırlısınız lan kardeşim.
Güzel.
Samet Efendi.
Şöyle.
Samet.
25 numaraya da Samet. Şöyle.
O da çorap.
O da çorap.
O da çoraptır kesin şimdi.
Şöyle devam edelim. Hakan'dan devam edelim. Hakan kaç numara Hakan?
Oo, çok iyi, çok.
Ya maddiyat.
33 numara. 33 numaraya da bakalım Hakan çeksin bir tane bir şey.
Şuna ben bakayım da su doldurayım ya.
Yalnız sen
Ben yapacağım.
Yunus oradan görüntü alamıyor ki ya.
o da çorap.
Bu da çorap.
İyi, iyi, çok iyi, çok iyi. Yakup bir sürü çorap aldı lan geçen gün termeden.
Geç hacı sen kime vereceksin?
Al sen de al Yunus emmi oğlum. Neyse geçmeyelim.
O da çorap.
Tamam, al abi. Ne çıkıyor? Aç bakalım.
Yunus onu biliyorsun ha, onda ne var?
Belki değişik bir şey çıkar da.
Kalın lan bu.
Şey para mı koydular ne yaptı?
Kışlık çorap herhalde ya.
Hakka vermişler.
Babam
Akşam
Çorap mı?
görmesin yarın vallahi tarlaya.
Mahmut'un yanına giderken. Aha!
Evet.
Ya çok iyi.
Eldiven.
Mehmet abi iyi köşeliyse.
Şöyle kim var Muhammed?
Kimin çalışacağı belli oldu.
İyice bir keresini vermişsin ya.
Yarın Arife yırtarsın.
Bulaşıkların kime kaldığı belli oldu.
Yunus sen erken yat.
Sen erken yapıyorsun.
Çorap oğlum o da merakla açma o kadar.
Abdülsamet sen de çek bir tane.
Yatak var burada ya.
Allah yarabbim yarabbim.
Ben koydum sen ne?
Ver buradan çekelim Murat ver. Bu taraf.
Şöyle.
Evet.
Getir kanki getir.
Hüseyin çek abi. Emre abi. Sen de çek abi. Emre abiye de ver.
Putin please.
Dokunuyorum bunların hepsi çorap ama.
Seç seç.
Herhangi bir tane çek abi. Belki farklı bir şey de çıkabilir.
Buyur Emre abi.
Burak çek Fatih abi.
Şöyle bir geçin abi.
Hediye pastası. Abi büyük merakla açıyoruz, çoraptır kesin. Aynen çorap. Lan oğlum bu kadar fakir miydin?
Çorap poşeti Hamza. Çayı Doldurabilirsiniz beyler kendine.
Bayramda gelsin.
Rasim Hoca'ya İsmail.
Hazırlanıyor İlmi amca. Şu an su çektik.
Geçen gün
Nereye kebap yiyelim de.
Sabahleyin bakacağım diyor. Daha anahtar alaması gibi geliyor bana.
Öyle benziyor. Belki kızmış ya.
Karpuz kabuklarına varınca da bırakmışlar burada. Onu bari götürün malları
Gerisi de çorap mı? Gerisi bir şey yok ha.
26'yı saklıyor.
Şimdi bu olayı genişletmeyi düşünüyorum.
Güzel bir şey. Çok güzel bir şey.
Köyler arasında da yaymayı düşünüyoruz. Gerçekten böyle altyapısını arkadaşlar hazırlamışlar. Sadece gerçekten.
Bundan sonra sıra
Evet, Turgut abi, Faruk abinin de duygularını, görüşlerini alalım.
Evet.
Abi verdim. Faruk abiyi seçelim.
Evet. Bir Faruk Bey'den düşüncelerinizi alalım.
Vallahi çok güzel. Devamı olursa her zaman katılırım.
İnşallah. İnşallah bekleriz.
Ahmet Hocam.
Aşağılarda olursa biz de yardımcı oluruz bizim orada.
Sizden de alalım.
Evet, güzel bir çalışma. Emeği geçenlere, bunları düşünen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Böyle faaliyetler sosyal barışın, insanlar arasındaki sevginin, kaynaşmanın daha iyi olmasına vesile olur. İnşallah bu gibi etkinlikler daha zenginleşerek devam eder. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Şimdi hediye mi gelecek yani? Ne olacak?
Faruk Kul beyefendinin hediyesini
Numarasını öğrenelim ilk önce. Şöyle çikolata çekiliş numarası.
12.
12.
12 numaraya şöyle Elden ele
12, 12, devam et.
Ayakkabı O ne lan?
gönderelim. Hediyemizi.
Büyük de lan Faruk abi.
Senin kolyeyi geri verdiler sana.
Ama açılacak Faruk.
Açacak mı?
Açıyorsun Faruk abi hemen.
Yenlik bir şey
Ne var acaba?
Şapkada kullanır onu şapka.
Vay insan yazıyor bak. Bu ne?
Allah bilir dedim ki hayvan bir şey çıkacak. Onun için tedirgin açtım ya.
Şapkayı takacak.
Tamam. Teşekkürler abi.
Ayrıca Faruk abiye desteklerinden dolayı teşekkür ederiz.
Sağ olun. Şöyle bir finale girelim bakalım ne var ne yok.
Finali az bekleyeceksin. Heyecan doruktu diyor ya bazen.
Allah.
Çayı kaynatın beyler. Çayı.
Araya bir reklam çayı koyalım.
Çayı hazırlıyorum abi.
Abi çayı boş bırakma aman gözünü seveyim.
Gece sahura kalkınca şimdi şey izliyorum. Kanal 7'de o Dönger Hoca'yı izliyorum. Biliyor musun? Reklam arası veriyor ya, reklam arası geçen konuşmaya başlıyor. Yapıyor. Yavru gavur diye şey, sodayı içti diye Mücahit. Oynadı, geriye diye, çaktım diye.
Şimdi eskiden iki tane Gürcü Ünye'den yaya gidiyorlarmış, tamam mı köye?
Kare kare 0 0.
Bir tanesi o ara ezan okunuyor, namaza gidelim diyor. O da teravih namazıymış. Gıl gıl bitmiyor, gıl gıl bitmiyor. Öteki diyor ki ben diyor bu iş inada bindi diyor. Sen diyor sürüyü al git, ben diyor bunun sonunu almadan gitmeyeceğim. <laughs> Bizim işte inada bindi yani.
Evet, hocalardan başlıyoruz. Emin Hoca'nın oğlu Yasin Karabıyık.
Oo.
Evet, bir destek
gel gel gel.
Gelsin buraya Yasin
Demek ki bir şey var onun içinde Yasin geldiğine göre.
SSS 26. 26 mı? 26 numaralı. Yasin arkadaşımız şöyle bir tutalım, aç istersen.
Aç.
Şimdi öyle olmaz. Şöyle görüntüyü alsak alabiliyor musun?
Alıyorum ben.
Alamıyorsa elini tutsun.
Yasin dikkatli aç kanka.
Bomba var diyor.
Kırılacak bir şey var. Yüksekte aç.
Göster bize, bu tarafa da göster.
Cübbe mi var içinde, ne var?
Sarı çıkmasın.
O ne lan?
Merak ettim ama.
Fazla merak etme.
Şöyle yavaş yavaş aç. Adrenalin olsun biraz.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Gelecek.
Evet.
Merak ettim ya, hala gelmiyor ya.
Evet.
Boş kanka o zaman o. Ne çıktı lan?
Evet, sıradaki hediyelerimiz kısadan tabi takdim edelim Murat Bey.
Bir daha söyle.
Muhabbet ortamı açılsın değil mi?
Evet evet.
Ulan düşüyor bunu.
Abi tarak lazım. Lan. Sessizlik oluşturdu abi. Şenlendi.
Babam verse babam da saçıyor.
Turgut akşamdan beri Mehmet abimin görüşünü almaz. Bak Mehmet emmi de görüşünü.
Konuşmuyor ya Mehmet amca.
Oo, yazdı çizdi o.
Ya şöyle oldu sadece bir de görüşünü alsın.
Bakayım açına getirdi. Biletten geçiriyor. Bunda iş yok.
Hocam sen tatlıya devam. Burada herkes.
Yasin abi saçlarını uzayınca tararsın.
Abi dur bir deneyeceğim de alıyorum diye.
Bu bizim istikakımız galiba.
Oo, tamam işte.
Evet.